Burası Türkiye. Yazılışıyla güzel, okunuşuyla zor bir yer. Son dönemlerde oldukça farklı sorunlar yaşadık. Bu adam bir hain, kafir, kafasını kesmek lazım dedi. Evet, yanlış duymadınız. Nefes almaktan bile vergi alacağız. Hey hey bak, parayı verirsen seni buradan geçiririm. Evet evet, ülkenin içinden geçeceğiz ve buna devam edeceğiz. Yanımda mısınız? Bir saniye, o nerede? <coughs> Doğalgaz açık kalmış ya. Selam piç kuruları, beni özlemişsinizdir. Daşşak moment. Bu aptallardan bıktım, bunlardan da bıktım. Her şeyden bıktım. Nasıl bir kaosun içine düştük be? <laughs> Tamam tamam, gülmemem lazım. <laughs> Burada aptallar, psikopatlar, dolandırıcılar ve koyunlar yaşar. Ha siktir be, TikTok maymunları. Tabana kuvvet kaç. Aa, orası olmaz çünkü. Yemin ediyorum atom bombası düşse bile şaşırmam. Ha? Kancıklar ülkesine hoş geldiniz.